Kanal D'nin sevilen dizisi, Yargı'da Kaan Urgancıoğlu ile başrolde yer alan Pınar Deniz, geçtiğimiz yıl Yiğit Kirazcı ile aşk yaşamaya başlamıştı. Deniz, Kirazcı ile ilişkilerinin nasıl başladığını, ilk tanışma toplantısında karşılaştık. O an sadece işe odaklanmıştım. Benden duymuş olmayın ama kendisi ilk görüşte de boş değilmiş bana karşı. Film bitse de baktık ki hiç ayrılamıyoruz. Sonrası iyilik güzellik işte, sözleriyle anlatmıştı. Ancak ünlü çift, birkaç ay sonra sessiz sedasız yollarını ayırmıştı, Yiğit ile ayrıldık. Güzel oyuncu, Yiğit Kirazcı ile ayrılık sebebinin sorulması üzerine, bu çok özel bir konu. Yiğit ile ayrıldık. Herkesin kendi hikayesi devam ediyor, yanıtını vermişti. Hadiseden sonra adı Hande Erçel ile anıldı. Evlenmeleri beklenen Hadise ve Kaan Yıldırım çifti, geçtiğimiz Haziran ayında ayrılık kararı almış ve hayranlarını oldukça şaşırtmıştı. Hadise, Kaan Yıldırım'dan sonra gönlünü Mehmet Dinçerler'e kaptırmıştı. Kaan Yıldırım'ın da geçtiğimiz aylarda Hande Erçel ile aşk yaşadığı konuşulmuştu. Londra'da birlikte görüntülenen ikiliden Erçel, ilk olarak, her şey yolunda, diyerek aşk iddialarını doğrulamıştı. Ünlü isim, ardından, arkadaşız, açıklamasını yapmıştı. Kaan Yıldırım ise, Hande ne söylüyorsa doğrudur, ifadelerini kullanmıştı. Sürpriz aşk, tüm bu yaşananların ardından Kaan Yıldırım'ın gönlünü, Yargı'nın yıldızı Pınar Deniz'e kaptırdı, İkilinin bir süredir aşk yaşadığı iddia edilmişti. Konuyla ilgili sessizliklerini koruyan oyuncuların birlikteliği, Melike Şahin konserinde belgelendi. 28 yaşındaki Pınar Deniz ile bir süredir beraber olduğu bilinen Kaan Yıldırım, 35, el ele görüntülendi. Harbiye Açık Hava'da düzenlenen Melike Şahin konserini izlemeye gelen oyuncu çift, aşklarını ilan etti. İkili, basın mensuplarına el ele poz verdi. Kaan Yıldırım sessizliğini bozdu, her çok güzel gidiyor. Çiçeği burnunda sevgililer, ilişkileri hakkında da konuştu. Deniz ve Yıldırım, her şey çok güzel gidiyor. Gördüğünüz gibi daha fazla yorum yapmamıza gerek yok, çok mutluyuz, ifadelerini kullandı. İlginç tesadüf gündem oldu. Magazin gündemine bomba gibi düşen bu aşkla birlikte ilginç bir tesadüf de ortaya çıktı.
Pınar Deniz, 31 Aralık 2017 tarihinde Acun Ilıcalı'nın yapımcılığını üstlendiği O Ses Türkiye yarışmasının yılbaşı özel programına konuk olup şarkı söylemişti. Hadise'yi seçmiş, Pınar Deniz, yarışmada kendisi için dönen jüri üyelerinden Hadise'yi seçmişti. Söz konusu seçimini, kadın dayanışması diyorum, sözleriyle açıklayan oyuncunun, O Ses Türkiye görüntüleri, sosyal medyada çok konuşuldu.